Geç şöyle geç. Aa, ne ittiriyorsun ya? Ne ittiriyorsun ya? Patron, getirdim adamı. Hmm, getirmiş. Seni şimdi kovboy yapacağız. Ben de kovboy, siz kovboy musunuz ya? Vahşi batıdaki. Evet, tam da üstüne bastın. Şimdi biri gelecek, ona da biz de kovboy yapacağız. Evet, geldi şimdi. Hemen sana o güzel iyiliğini yapalım. Ben kovboy olunca tüm düşmanlıkları ve tüm kötülükleri yapacağım. Ha öyle mi? Al bakalım. Aa, aa, ne oluyor bana? Ne oluyor? Ne oluyor bana? Aa, ne oluyor? Aa, ne oluyor? Aa. Lan adamın iskeleti çıktı bana, kesin ne yapacaklar? Yürü git. Sana işte bunu yapacağız. Bekle, hemen yine bir yerden çıkartıyorum. Neredeydi o? He, şurada. İğnemizi çıkarttık şimdi sana. Hayır ben istemiyorum. Ha. Neden ben iskelet olmadım? Aa, vurma. Yapma ya. Al bunu. <laughs> Al bunu. Al bunu dostum. Al bunu. Aa! Yürü git şimdi. Geberdim. Oha. Oha, ölmüyorum. Mükemmel. Şimdi sana kovboy kıyafetlerini giydireceğiz. Nerede o kıyafetleri senin? Sen özel bir kovboysun sanırım. Sen özel kovboysun, seçilmiş, o yüzden sana bu iğneyi yaptık. Harbi mi lan? Ha, bak kamera şakasıysa ağlarım bak. Yo, ne kamerası? Kamera diye bir şey mi var? Bilmiyorum. Bekle, hemen sana e, hemen sana şeyini de verelim. Neredeydi o senin zırhın da? Zırha da ihtiyacım var. Çünkü bize özel kovboy. Hemen şimdi sana da bir tane bıçak verelim. Bıçak mı? Evet evladım, bıçak. Benim bir tane daha kolum var mı? Var evladım, var. Var ama kullanmayacağım. Allah, sana bıçak girdi ya. Aa, ölüyorum, ölüyorum. Ölmeyeceğim lan. Hemen de ölüyorum, ölüyorum diyor. Kız mısın sen, bağırıyorsun?
Evet efendim, doğru söylüyorsunuz. Ben kız değilim. Biz kız değiliz. Evet efendim. Evet, kesinlikle. Evet efendim, kesinlikle. Öyle. Sen hiç silah kullanma. İlk olarak sen bıçak kullanarak alış bıçağa. Sonra silaha geçeriz. Nasıl yani? Evet, silah geçeriz. Neyse ben gidiyorum. Bay bay. Ben de gidiyorum. Yok, ben gitmiyorum. Ben senin silahını koyuyorum. Höş, siz, siz kim, kimsiniz be? Olamaz düşmanlar. Koru. Ben senin silahını koruyorum. Bıçağınla saldır. Ah, ah, soktum bıçağı. Lan şu bıçağımdan. Çık benim güzel bıçağımdan. Çık dedim. Çık dedim sana. Al bunu. Biri geberdi. İkincisi şimdi sıra. Al bunu. Al bunu. Ah. Kalkamıyorsun değil mi? <laughs> Al bunu. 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 Sen de al bunu. Sen de, sen de hak ediyorsunuz lan. Ih, ih, ih. Ben Vahşi Batı'nın kovboyum lan. Ih, ih. Aferin lan. Kimse kalmadı. Sana aferin. Cezalandıracağım sizi lan. Cezalandırıyorum sizi. Aa, sen yürü git. Senden bıktım. Evet. Onları geberteceğim. Sen hala mı yaşıyorsun? Lan nereden anladın? Eh, eh, eh. Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu, al bunu, al bunu, bıçak. Al. Lan geberdi. Yürü git sen de. Seni de sevmedim. Efendim geberttim seni de bıçaklayayım mı biraz? Bekle, sen biraz daha güçlü olmalısın. Sen çünkü güçlü olmaya hak ediyorsun. Sana bir parazit sokacağım. Ya. Aa, lan ne yapıyorsun? Şöyle parazitini sokalım. Ya. Tamam, artık daha güçlüsün. Oha oğlum. Parkur yapan ziben. Uhu. Ay geberdim. Evladım beni biri vurdu. Ben yoksa havada uçabiliyordun sen, doğru. Beni vurun. Beni biri vurdu evladım. Beni biri vurdu. Hakkını helal et. Hayır. Uyan. Lütfen ölme. Ölme. <laughs> Nerede o? Nerede? <laughs> Görmediler. Onları öldürdüm. <laughs> Lan bir saniye, oradaki kim ya? Lan sen, sen mi öldürdün? Gel buraya. Ah, yapma lütfen. Seni bağışlamayacağım. Gebereceksin. Ulan sen benim en sevdiğim kişiyi öldürdün. <laughs> Dayı. O güzeldi. Rahmetli çok kovboyluğu severdi be. Ulan seni öldüreceğim lan. Seni öldür. Ölünü de öldüreceğim. Ölmüşünü de öldüreceğim. Gel lan buraya. Sen o silahla onu öldürdün değil mi? İşte. O dayının seni yakacağım. Ah! Ah! <laughs> Yani ya. Ne oluyor burada? Asker yaralanmış, yaralanmış diyorlar. Miraç sen onu nasıl yaktın lan? Sen yoksa o seçilmiş kovboy musun? Yoksa sen... Olamaz. Sen bırakıp bizi gitmiştin, ölmüştün. Onun ruhu sana geçmiş. Vay canına! İşte bu. Karşında kimse duramaz seni. Ben bile duramam. E tamam. O zaman bir bıçak sokayım. Güçlenirsin. Oy. Senin bıçak sokman bile güçlü. Adamı kömür yaptım be. Kadın o kadın. Kadını kömür yaptım. Ben bunu odama asabilir miyim? As as. As, kimse yapamaz zaten bunu da neyse. Aslında biz yapabildik. Nasıl? O şeyle. Senin kafana. Neyse ben silahımı almaya gidiyorum. Dayı çık. İşte bir efsanenin doğuşu be. Bir efsanenin doğuşu. Bir efsanenin doğuşu işte be. Bir efsanenin doğuşu. Ya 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 ben bu silahımı bırakmak istiyorum. Ya ben silahımı çok kötü tuttum.
Allah. Kıyafetlerim gitti ya. Neyse ben kıyafet takmayacağım. Ya da takabilirim de bilmiyorum. Bilmiyorum artık, takabilirim de. İşte bu. Gerçekten bir efsanenin dövüşü. Şöyle bir düşman çağıracağım. Bakalım ne olacak. Lan düşman mısın sen? Seni öldüreceğim. Evet, gerçekten öldürdüm. <laughs>